Mimarlığı gerçekten çok severek seçtim ve severek de okudum. Şu anda da severek yapıyorum diyebilirim. Mezun olduktan sonra ilk iş yeri tecrübem belediyede oldu. Yani belediyeye baktığımızda kadın erkek dağılımı olarak gerçekten güzel bir dağılımdayız. Gerçekten herkesin mesleğinin söz konusu olduğu, önceliği olduğu bir noktada. Dışarıda özel sektörde baktığımızda gerçekten cinsiyet ayrımı çok fazla yapılıyor. Kadın mimarların alınışında çok fazla şey etkiliyor. Evliler, çocukları var mı, bunları çok fazla sorguluyorlar. Belediyede böyle bir şey yok. Yani önemli olan sizin mesleğinizin ne olduğu. Ve bu konuda gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Çalıştığınızın, emeğinizin karşılığını alabileceğinizi biliyorsunuz. İlerleyebileceğinizi, yükselebileceğinizi bilmek daha fazla motive edebiliyor insanı çalışırken. Her şeyi başarabileceğine inanan kadınlar var ve bu da atamızın istediği o Cumhuriyet kadın imajına çok fazla uyuyor. Bunu yapabilmek, bunu hissedebilmek, bunun içinde var olabilmek aslında beni çok mutlu ediyor ve güvende hissettiriyor. Çünkü Cumhuriyet kadınlarının devamlılığıyız biz. Onların torunları olduğumuzu hissediyoruz.
KadınlarÜretiyorAntalyaGelişiyor.